Olmuyor, senin yüzünden olmuyor.
Sus Ural ne olur. Duyacaklar, böyle konuşma.
Orada öyle yatıp duruyorsun be kadın. Bu durumda benden ne bekliyorsun ki?
Ben senden bir şey beklemiyorum. Yalvarırım böyle konuşma.
Doğru. Doğru, beni adam yerine koymuyorsun sen. Halbuki bugün Kemal denilen o adamla yerde yatarken nasıl da sarılıp bakıyordun ona. Bir kere bile bana öyle bakıp sarılmadın.
Ben korkmuştum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Benim bu eksikliğimin tek sebebi sensin, anlıyor musun? Buz gibi bir kadınsın sen. Ceset gibisin. Ne bir tatlı söz ne bir işve. Bu halde tam bir erkek olmamı nasıl bekleyebilirsin ki benden? Sen kadınlık vazifesini yerine getiremeyen zavallının tekisin. Bütün bildiğin de bu zaten. Hemen ağlayıp zırlamak.
Ay. Enişte?
Korkuttun mu seni canım?
Olsun. Mühim değil. Geldiğinizi duymadım.
Ne yapıyorsun burada böyle? Üşüyeceksin.
Uf enişte ya. Sen de başlama ablam gibi. Ruhum sıkılıyor. Neyse. Sen geldin de hiç olmazsa konuşacak biri çıktı. Beni anlayan.
Çok sıkılıyorsun değil mi bu evde?
Evde mi? Odada. Ablam yüzünden odamdan bile çok nadir çıkıyorum.
O zaman sana bir sürpriz yapmanın zamanı geldi de geçiyor bile.
Sürpriz mi? Ne sürprizi?
Söylemem canım, söylersem sürpriz olmaz.
Ya enişte söyle ne olur.
Olmaz dedim, olmaz. Bu eller ne böyle? Bak buz gibi olmuş. Ben sana söyledim üşüyeceksin diye. Hadi bakayım içeri, üşüyeceksin.
Ne olur biraz daha kalayım. Hava almak çok iyi geldi.
İyi tamam. Ama sadece 5 dakika.
Allah'ıma çok şükür. Durmayın, geçin. Siz ikiniz kapıda bekleyin. Dikkatli olun.
Şöyle geç, geçmiş olsun.
Allah senden razı olsun Ustura Kemal.
Cümlemizden Mehmet Ata Bey, cümlemizden. Ben arkadaşları sabah ezanıyla getireceğim dedim, getirdim. Sözümü tuttum.
Doğru. Tam ezan vakti.
Bunların arkadaşlarım Hafız Ali ile Abdo.
Hafız Ali, şerefemizden senin sesinle müjdeleyelim bu aydınlık sabahı İstanbul'a.
Estağfurullah efendim. Emir telakki ederim.
Bu taraftan.
Kemal abi, ablam nerede?
Ah, o başka bir tekkede. Emniyet olsun diye onu orada tuttuk. Hava aydınlanınca getiririm, görüşürsünüz.
Eyvallah. Ya keşke Anadolu'ya yola çıkmadan önce bir de babamın ziyaretine gidip elini öpebilseydim.
Kısmet be aslanım. Sen hiç merak etme. Senin ne yürekli bir evlat olduğunu gidip babana ben anlatacağım.
<laughs> Eyvallah abi. Ya babam beni böyle bilsin bana yeter. Belki Osmanlı bir gün hürriyetine kavuşur da biz de babamla kucaklaşırız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.